7. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 61 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 61 aşağıdaki çengel bulmacayı çözünüz. Soldan sağa 3. Maddi ve manevi her türlü kötülük ve sıkıntılardan kurtulmak anlamına gelen kelime. 7. Allah'ın, C.C. peygamberler aracılığıyla gönderdiği ilahi bilgi. 8. Davud'a, A.S.S., verilen ilahi kitap. 9. Eski Mısır krallarına verilen genel unvan. 10. Allah'a, C.C., özgü konularda bir başka varlığı ona eş ve denk kabul etmek. 11. Yüce Allah'ın, insanların dünya ve ahirette mutlu olmaları için gönderdiği kural ve tavsiyeler bütünü. 13. Boyun eğme, uyma, söz dinleme, emre saygı gösterme anlamına gelen kelime. 14. İslam dininin temel kaynağı olan son ilahi kitap yukarıdan aşağıya 1. Davud'un, A.S.S., peygamber olan oğlu. 2. Kur'an'da evrenden ve evrendeki olaylardan bahseden ayetlere verilen isim. 4. Kur'an'ın 17. suresinin adı. 5. Kur'an'da bazı surelerin başında yer alan harf veya harf kümeleri. 6. Yüce Allah'ın bütün isim ve sıfatlarıyla bir ve tek kabul edilmesi inancı. 12. Yemen'de yaşamış Sebe kabilesinin kraliçesi. Cevap. 7. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 61 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.